Çık yukarı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gülmeme challenge oynuyoruz. Oynuyoruz. Evet. Gülmeyeceğiz. Hem de ağzımızda su varken, değil mi? Değil mi Yusuf?
Evet.
<laughs> Oğlum bak senin.
Arkadaşlar düştü. Geri zekalı.
Evet, şimdi ağzımıza su katıp gelelim. Ben şimdi arkadaşlar ağzıma dolduruyorum.
Arkadaşlar ben size olayı anlatayım. Televizyondan komik video açacağız. Ve 3 hakkımız var. 3 hakkımızdan birisi gülersek arkadaşlar, ağzımızda suyu yutarsak bir hakkımız gidiyor. Sonra 2 hakkımız kalıyor. Ama kim canını en çok fazla kaybetmezse o kazanır. Bakalım buranın galibi kim olacak? Bakalım, ben de suyu koyuyorum. Arkadaşlar konuşmayacağız, haberiniz olsun. Görüşürüz. Başlıyor.
Evet arkadaşlar, bu videoyu izlerken gülme. Evet, bu bir meydan okuma. Eğer gülersen kaybedersin. Bu videoda 3 tane zorluk var.
Telefonu niye açık bırakmışsın Enes?
Kolay, orta ve zor.
Ha?
Hadi kolay seviyeyle başlayalım.
Telefonu
3, 2, 1.
azıcık koşma.
Bu seviyeyi geçebildiysen videoya like at. Şimdi sırada orta seviye meydan okuma var. 3, 2, 1.
Bu seviyeyi de geçtiysen abone ol.
Hı hı.
En zor seviye. 3, 2, 1.
Hı.
Peki arkadaşlar, bu videoları izlerken gülümsedin mi? Yorumlarda yazmayı unutma.
Arkadaşlar görüşürüz.